Uzaktan Öğretmenim kanalından herkeslere merhabalar. Sevgili öğrencilerim, bugün sizlerle 2. sınıf, 2. hafta, 2. gün dersi için bir aradayız. Şiir gibi bir gün. 2. sınıf, 2. hafta, 2. gün. Bugün sizlerle birlikte yine şiir gibi bir gün dedik ve bir şiirle başlayacağız dersimize. Ama öncesinde öğrencilerimiz bakalım kimler kimler burada. Uzaktan Öğretmenim kanalını takip eden bütün öğrencilerimiz bizleri YouTube'dan, Instagram'dan, Telegram'dan ve Facebook'tan da takip edebilirler. Evet, okullarınızdan geldiniz, yemeklerinizi yediniz, dinlendiniz ve şimdi burada Uzaktan Öğretmenim kanalında hem haftanın tekrarını, günün tekrarını yapmak hem de eksiklerinizi gidermek ve kendinizi daha ileriye hazırlamak, okula daha hazır olmak için bir aradayız sizlerle birlikte. O zaman hiç zaman kaybetmeyelim. Ne dedik? Şiir gibi bir gün ve bir şiirle dersimize başlayacağız. Bugün bir de küçük bir misafirimiz var.
Babacığım, ne yaparsın?
Nasılsın Asya? Ders yapıyorum kızım öğrencilerimle. Sen nasılsın?
Anneciğim.
Bizim dersimizde bize eşlik edecek misin?
Ettim.
Hadi bakalım o zaman biz dersimize başlıyoruz sevgili çocuklar. Bugün dediğim gibi bir şiirle başlayacağız sizlerle birlikte.
Tamam.
Şiirimizin adı Tasarruf.
Şimdi birlikte.
Evet, tasarruf şiirini yapacağız sizlerle birlikte. Haydi.
Mami.
Evet, haydi çocuklar okumaya başlıyoruz. Tasarruf sizler için ben de okuyacağım.
Nasıl?
Hazır mıyız? Herkes hazır olsun. Dersimiz başlamadan önce tabii ki de beğen butonuna basarak, masaya dokunma güzel kızım. Beğen butonuna basarak yoklamada burada olduğunuzu belirtmeniz gerekiyor. Haydi bakalım kimler burada beğen butonuna basarak belirsin ve şiirimizi okumaya başlayalım. Şiirimiz başlıyor sevgili çocuklar. Hadi bakalım. Tasarruf. Doğalgaz, elektrik, su. Boşa harcamayın, olur mu?
Olur.
<laughs> <laughs> Asya dur güldürme. Baştan alıyorum. Doğalgaz, elektrik, su. Boşa harcamayın olur mu? Tasarruf dediğin önemli. Önemini bilmeli. Kapat musluğu akmasın. Sıcakta açma kaloriferi. Harcama elektriği boşuna. Önem ver tasarrufa. Düşünelim yarınlarımızı. Koruyalım dünyamızı. Bitmesin hiç kaynaklar. Düşünelim yarınlarımızı diyor şiirimiz. Peki şimdi bu şiiri bir kere daha okuyacağız sizlerle birlikte. Çocuklar bu sefer daha böyle şiir gibi okumak istiyorum. Tamam mı? Daha şiir gibi okuyacağız. Tasarruf. Babacığım basma buralara. Tasarruf şiiri. Basmıyorsun. Doğalgaz, elektrik, su. Boşa harcamayın olur mu? Tasarruf dediğin önemli. Önemini bilmeli. Kapat musluğu akmasın, sıcakta açma kaloriferi. Harcama elektriği boşuna, önem ver tasarrufa. Düşünelim yarınlarımızı, koruyalım dünyamızı. Bitmesin hiç kaynaklar, düşünelim yarınlarımızı. Evet çocuklar, eğer bizler şu anda kaynaklarımızı böyle gereksiz yere harcarsak yarın bizim çocuklarımız, mesela Asya ne yapamaz? Elektrikten, sudan mahrum kalabilir. Su çok önemli bir şey çocuklar. Eğer böyle düşünmeden harcarsak maalesef büyük büyük sorunlar yaşayacağız ilerleyen zamanlarda. Sizler de evde elektriklerinizi, kullanmadığınız lambaları falan söndürüyor musunuz? Bunlar çok önemli çocuklar. Bunları mutlaka yapmalısınız. Kullanmadığınız elektrikleri söndürün. Sularınızı mutlaka ama mutlaka kapatın. Evet çocuklar, şimdi birazdan matematik dersiyle devam edeceğiz ama sizlere çok önemli bir şey soracağım. Çocuklar biliyor musunuz? Tasarruf yaptığımız takdirde hem hayat daha güzel, daha yaşanılır bir yer olur. Peki sizler de yardımcı oluyor musunuz? Evde tasarruf yapmak için neler yapıyorsunuz çocuklar? İsimlerinizi okuyacağım ben de şimdi ama güzel cevap verenlerin. Evet çocuklar, neler yapıyorsunuz siz acaba tasarruf için evde neler yapıyorsunuz? Mesela Ahsen Betül neler yapıyorsun? Sema Zeybek neler yapıyorsun bakalım? Bartu neler yapıyorsunuz? Hadi bakalım çocuklar, neler yaptığınızı bize söyleyin. Bu arada dersimize yeni katılan öğrencilerimiz de beğen butonuna basarak daha fazla öğrencimizin bu derslerden istifade etmesini sağlayabilir. Haydi bakalım, neler yapıyorsunuz tasarruf için? Şöyle.
Betül Doğan diyor ki suyu fazla harcamıyorum diyor. Selim de diyor ki meyveleri kabın içerisine koyduğumuz suyla yıkıyoruz diyor. Aferin size. Peki Bartu elektrikleri kapatıyorum diyor. Harikasın Bartu, sen de suları açık bırakmamak ve lambaları açık bırakmamak çok ama çok önemli değil mi kızım? Lambaları gereksiz yere açıyor muyuz biz? Açmıyoruz. Evet, bak kapalı lambamız şu anda da. Suyu kapatıyormuş Mutlu. Fatih Erdoğan ise işi bitince mutlaka lambaları kapatıyor ve suyu kapatıyor. Aferin size. Çocuklar, çok önemli bir şey. Hadi artık matematiğe geçelim. Şimdi öğrencilerimize dişlerimi fırçalarken suyu açık bırakmıyorum diyor öğrencimiz. Harikasınız çocuklar. Evet, musluğu kapatıyorsunuz. Çok güzel. Sizler harika öğrencilersiniz. Şimdi gelelim artık matematik dersimize sevgili çocuklar. Matematik dersi en sevdiğiniz ders. Bugün matematikteki ilk etkinliğimizi görüyorsunuz şu anda karşınızda. 24 onluğu, onluk ve birliklerine ayırmanızı istiyoruz. Öğretmenim biz bunları görmedik diyenler veya dünkü yayınımızı kaçıranlar mutlaka kanalımızda yayınlar hep kayıtlı. Oradan istifade edebilirsiniz. 24 sayısında sevgili çocuklar 2 onluk 4 birlik vardır değil mi? Evet, devam edelim. 36 sayısında 3 onluk 6 birlik vardır. Neden? Çünkü şurası onlar basamağıydı. Burası da birler basamağıydı. Unutmuyoruz. 48 sayısına bakıyoruz şimdi. 4 tane onluk var. 8 tane birlik var 48 sayısında. 29'da ise Asya 29 sayısında ise 2 tane onluk, 9 tane birlik var. Tamam babacığım, sen elini buraya kesinlikle sürmüyorsun yoksa ekranımız gider. Peki devam edelim sevgili çocuklar. Çok önemli bir konu ve muhtemelen öğretmenlerinizin okulda bol bol soracağı kısım.
Pembe baba. Baba pembe.
Hadi biraz siz çözmeye çalışın.
Pembe baba.
Aldım. Şimdi çocuklar size hem onluk birlik olarak soracağım hem de farklı bir soru soracağım buradan. Az sonra cevaplarını isteyeceğim sizden. Evet sevgili çocuklar, 96 sayısında 9 tane onluk, 6 tane birlik var. Neden? Çünkü onlar basamağı ve birler basamağı. 63 sayısında 6 onluk 3 birlik, 48 sayısında 4 onluk 8 birlik ve 29 sayısında ise 2 onluk 9 birlik var diyoruz. Peki sorum şu. İsminizi okuyacağım doğru cevap verenlerin okumayabildiğim kadarıyla. Çocuklar burada 4 tane sayı görüyorsunuz. Bakın burada 4 tane sayı var. Bunlar 96, 63, 48 ve 29. Buradaki sayıları küçükten büyüğe doğru sıralarsam 3. sırada hangi sayı olur diye soruyorum. Tekrar soracağım. Buradaki sayıları küçükten büyüğe doğru sıralarsam 3. sırada hangi sayı olur?
Beyaz. Beyaz istiyorum. Beyaz.
Beyaz yok ki.
Bakayım mı? Beyaz.
Ama beyaz yazarsam görünmez.
Ama görünmesin.
Evet, doğru cevaplar gelmeye başladı. Yusuf Emir doğru cevap.
Baba ama baba.
Kerem doğru cevap. Orhan doğru cevap.
Babacığım beyaz ama.
Beril, Emirhan, Elisa Kamer doğru cevabı vermiş.
Beyaz baba.
Babacım lütfen ama. Lütfen.
Beyaz.
Evet. Selim, Elvin doğru cevap.
Beyaz. Beyaz.
Mikail, Hiranur doğru cevabı verdi. Çınar Pars da doğru cevabı verdi.
Beyaz.
Tebrik ediyorum bakalım.
Baba beyaz.
Soru şu. Sayıları küçükten büyüğe sıralarsak 3. sırada hangi sayı olur diye sorduk.
Baba beyaz. Beyaz. Beyaz.
Hadi gelin önce bir sıralayalım isterseniz. Öncelikle sevgili öğrencilerim, hoppa pembeyi alalım. En küçük sayı 29 sayısı. Sonra 48 sayısı geliyor. Sonra 63 sayısı. Sonra ise 96 sayısı geliyor. Soru bize ne diyor? Üçüncü sırada hangi sayı olur diye soruyor. Tabii ki de cevabımız 63 olacak. 63 cevabını veren öğrencilerimi tebrik ediyorum. Evet, kanalımızı ilk defa takip eden bir sürü de öğrencimiz var. Hepsi hoş geldiler, sefalar getirdiler. Yorum yazamayanlar şu anda eğer sohbet aç bölümüne basarlarsa yorum yazabilirler. Bizleri Instagram'dan ve YouTube'dan, Telegram'dan, Facebook'tan her yerden uzaktan öğretmenim adıyla takip edebilirsiniz dedik ve şimdi diğer etkinliğe gelecek. Bakın burada da çok güzel bir soru soracağım bu sayfanın sonunda. Şimdi 5 onluk 8 birlikten oluşan sayıyı soruyor bize. 5 onluk 8 birlikten oluşan sayı tabii ki de 58 lira ama her zaman onluk birlik diye vermez.
Pembe baba.
Bazen birliği önce onluğu sonra da sorabilir. Buna da dikkat edin. Ama burada sıralı. 7 onluk 9 birlikten oluşan sayıya bakıyoruz şimdi. 7 tane onluk yazdım. 9 tane birlik yazdım.
Birlik.
Ne oldu? <laughs> 79 oldu.
29 ayda.
<laughs> Evet, 79 oldu. Peki burada 0 onluk demiş çocuklar. Ne yapacağız o zaman? Onluk kısmına 0 yazacağız.
Yeşil istiyorum.
Birlik kısmına 7 yazacağız. Öğretmenim o zaman 0 yazmaya gerek yok.
Yeşil.
Doğru, 7 olur.
Yeşil baba.
Asya'cığım sürekli renk değiştirtme bana. 6 onluk 0 birlikten oluşan sayıyı soruyor bize. Hemen yazalım onu da. 6 onluk 0 birlikten oluşan sayı. Peki çocuklar şimdi burada 4 tane sayı var. Evet, dikkat edin, güzel bir soru gelecek şimdi. 4 tane sayı var. 58, 79, 7 ve 60. Soru şu. Dikkat edin. Bu sayıları büyükten küçüğe, lütfen dikkat edin. Büyükten küçüğe doğru sıralarsak ikinci sırada hangi sayı olur?
Masaya değme. Evet, 58, 79, 7 ve 60 sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralarsak ikinci sırada hangi sayı olur diye soruyorum. Mikail dikkat et. Bulut dikkat et. Büyükten küçüğe doğru sıralarsak ikinci sırada hangi sayı olur? Evet, Bulut doğru cevap. Orhan doğru cevap göndermiş. Hatice Kübra ve Zeynep Zehra doğru cevap göndermişler. Mikail en küçüğü sormuyorum. Dikkat et soruyor lütfen. İkinci sıradakini soruyorum. Muhammed Yasin, Sera dikkat et. En büyüğü sormadım. İkinci sıradakini sordum. Fatma Selen, Burak Tekçe doğru cevabı gönderen öğrencilerimizden. Mehmet Reşat, aferin Mehmet. Mutlu, Huriye, Hamza, Fidan Yıldırım, Muhammed Emin doğru cevabı göndermiş. Beril, Çınar Pars, Havva Melek, harikasınız çocuklar. Evet sevgili öğrencilerim, tabii ki de bu sayıları büyükten küçüğe doğru sıralarsak en büyük sayı burada 79 birinci, 60 ikinci, 58 üçüncü, 7 ise dördüncü. Soru neyi soruyor? İkinci sıradakini soruyor. Dolayısıyla cevabımız evet, dolayısıyla 60.
Şimdi sileceğini sonra
Evet, yeni bir çözümleme sorusu geldi sevgili çocuklar. 7 onluk 7 birlikten oluşan sayıyı soruyor bize. Hemen yazalım. 7 onluk 7 birlikten oluşan sayı tabii ki de 77'dir. Peki 3 onluk 4 birlikten oluşan sayı nedir? 3 onluk 30, 4 birlik 4. Hemen yazdım buraya. Çocuklar 9 onluk, yani 9 tane onluk sayıyorsun. 90 yapar. 9 ve 3 birliği de yanına yazarsın. 93 yapar. 8 onluk 8 birlikte 88 yapar. Gelelim sorumuza. Acaba bu soruyu kimler cevaplayacak? Burada gördüğünüz sayıları yine büyükten küçüğe doğru
büyükten küçüğe neden yapalım?
<laughs> büyükten küçüğe doğru sıralarsak buradaki üçüncü sıradaki sayıyı soracağım bu sefer de çocuklar. Büyükten küçüğe doğru sıralarsak üçüncü sırada hangi sayı olur?
Hadi hadi. Hayır, ana.
Burada gördüğünüz 4 tane sayıyı büyükten küçüğe sıralarsak 4. sırada hangi sayı olur diye sorduk ve öğrencilerimiz cevapları gönderiyorlar. Gönderemeyen öğrencilerim, sizler de bu video kanalımızda kayıtlı olacak. Şu an izleyemeyenler, bir yerlerde işi olanlar olabilir. Sizler için bu videoların hepsi kanalımızda kayıtlı olacak. Dünkü ders, bugünkü ders hepsi. Yapmanız gereken tek şey kanalımıza girip ikinci sınıf videosuna tıklamak. Bir de bu dersten sonra 20.15'te 3. sınıf öğrencilerinin dersi var. Kendine güvenen ikinci sınıf öğrencisi varsa o derse de katılabilir tabii ki.
Uras, Aybars, Elif, Elisa, Mikail, Serhat, Fatih Erdoğan. Harikasınız çocuklar. Selim, Melek, Miray. Soru neydi? Bu sayıları büyükten küçüğe doğru sıralarsak 3. sırada hangisi olur diyor. Bakıyorum. Çocuklar sayıları sıralarken ilk başta onlar basamağına baktım. 93'ü gördüm. En büyük bu. Sonra 88, sonra 77, sonra 34. Bana neyi sordu? Dikkat edin. Hemen böyle atlayıp birinciyi 93 demeyin. Çünkü soru size 3. sıradakini sordu. Yapmanız gereken 77'yi işaretlemek. Şimdi sevgili çocuklar burada bir sayı vermiş bize 23 diye. Yapmamızı istediği şey ise buradaki 23 sayısına göre buradaki kareleri karalamak. Yani şu, iyi bakın, 23 ne var burada? 2 tane onluk mu var? O zaman öncelikle şu birinci onluğu bir karalıyorum tamamını. 2 tane onluk karalamam gerekiyor. Onu da karaladım. 3 tane de birlik karalamamı istiyor. Evet, 3 tane de birlik karalayacağım buradan. Hop, bunlar da tamam. Yani şu anda 23 sayısını karalamış oldum. Harikasınız. Bir sonrakine bakalım. Yine karalamalı güzel bir etkinlik var. Bu sefer 4 onluk ve 5 birliği karalamanızı istiyor sizden. 4 onluk zaten burada onluklara baktığımda 1, 2, 3 ve 4 tane onluk var. 4'ünü de karaladım. Yani şu an 1, 2, 10, 20, 30, 40 tane karalamış oldum. 5 tane de birlik karalayacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yani şu anda tam 45'i karalamış oldum. Şimdi sıra sizde çocuklar. Size sorular gelecek. Sizler için tam 15 saniye bekleyeceğim. 15 saniye müzik vereceğim ve siz bana cevabını A mı, B mi, C mi olduğunu yazacaksınız. Hazır mıyız bu bölüme? Haydi bakalım, doğru cevap verenlerin de ismini okumaya gayret edeceğim. Soru şu: 8 onluk 7 birlikten oluşan sayı hangisidir? Kolay olduğu için hemen cevaplayalım. 8 onluk 7 birlikten oluşan sayı hemen yazıyoruz çocuklar. Tabii ki de 8 onluk 7 birlikten oluşan sayıya biz 87 diyeceğiz. Onluk kısmı, birlik kısmı. Ama dikkat edin bakın, bazen onluk birlik diye vermez. Önce birliği sonra onluğu verip sizi yanıltmaya çalışabilir. Ve diğer soru geldi. Haydi bakalım çocuklar. Şimdi aşağıda verilen sayılardan hangisinde 3 rakamın basamak değeri 30 değildir diyor. Yani şunu diyor bize çocuklar. Hangisinde 3 30'dur diyor. Hemen şunu bir anlatmam lazım bunun için. Çok dikkatli buraya bakmanızı istiyorum. Çocuklar cevap vermiyorsunuz. Derin bir nefes alıyorsunuz ve beni dinliyorsunuz. Şimdi sevgili çocuklar size iki tane değerden bahsedeceğim. Birisi Basamak değeri. Öncelikle basamak değerini yapalım. Öncelikle basamak değeri. Çok iyi dinlemenizi istiyorum burayı. Basamak değeri. Bütün dikkatler burada. Başka hiçbir şeyle ilgilenmiyorsunuz çocuklar. Diğersi ise sayı değeri. Sayı değeri diye. Şimdi çok iyi dinleyin bakalım. Çocuklar basamak değeri, örneğin bir sayı alıyorum burada 45. 45 sayısının basamak değerini bulacağım. Yani 4'ün basamak değerini bulurken bu onlar basamağında ya 4 tane 10 demek. Yani bu 4'ün basamak değeri 40'tır. 5'in basamak değeri kaçtır? 5'in basamak değeri de birler basamağında olduğu için 5 tane 1'dir. Yani 5'tir. Dikkat edin. Peki 45'in bir de sayı değerlerine bakalım. Çocuklar sayı değeri demek, dikkat edin, gördüğünüz sayı demek. Yani ne demek bu? Şurada ne görüyorsunuz? 4. O zaman bunun sayı değeri 4. Burada ne görüyorsunuz? 5. O zaman bunun sayı değeri 5 gibi. Şimdi tekrardan bir tane örnekle bunu pekiştirmemiz lazım. Çünkü çok çok karışan bir çalışma bu. Çok iyi dinlemenizi istiyorum. Ben size desem ki şu anda 6'nın sayı değeri nedir desem, 6'nın sayı değeri sevgili çocuklar 6'dır. Neden? Çünkü ne demiştik sayı değerine? Gördüğün sayı. Peki 6'nın basamak değeri nedir diye sorarsam basamak değeri, o zaman diyorsunuz ki 6 onlar basamağında, o zaman 6 tane 10 60 yapar. O zaman 6'nın basamak değeri 60'tır. Birler basamağı için değişen bir şey yok. Çünkü gördüğümüz sayı da 8. Yani sayı değeri de 8. Basamak değeri de 8'dir. Çünkü birler basamağı 8 tane 1 ne yapar? Yine 8 yapar. Bunu ilerleyen zamanlarda yine sizlerle anlatacağım sorularla birlikte. Hadi bu soruyu ben çözeyim. Aşağıda verilen sayılardan hangisinde 3 rakamının basamak değeri 30 değildir diyor. Baştan başlayalım. Bakın bu 3 onlar basamağında olduğu için 3 tane 10 basamak değeri 30'dur. B şıkkına bakıyorum. Burası onlar basamağı olduğu için 3 tane 10 30'dur. Ama C'ye bakın. C birler basamağında 3. O zaman basamak değeri 3'tür. Bize de hangisindekilerin basamak değeri 30 değildir diye sorduğu için doğru cevabımız tabii ki de C şıkkı olacak. Ve bir sonraki soruya geçeceğiz. Basamak değerleri, sayı değerlerini unutmuyoruz. Çocuklar cevaplar şimdi sizden gelecek. Hadi bakalım, çok dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz yine. Sorunun önce kökü okunur. Yani şurası okunur. Yukarıda verilen eşitliklerden hangileri doğrudur? Yani 6 onluk 7 birlikten oluşan sayı 67 demiş. Doğru mu? Bakıyorum 6 onluk 7 birlik 67. Doğru. 8 onluk 9 birlikten oluşan sayı 89 demiş. Bakıyorum 89 doğru. 9 onluk 1 birlikten oluşan sayıya 91 demiş. Doğru. O zaman ne diyorum? 1 de doğru, 2 de doğru, 3 de doğru. Yani doğru cevap şu an Sümeyye'nin, Elif'in, Ceren'in, Yağmur'un dediği gibi C şıkkı.
Evet sevgili çocuklar, 86 doğal sayısının onlar basamağındaki rakamın, bir dakika, onlar basamağı neresiydi? Heh, buldum. Sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Dikkat edin çocuklar. Sayı değerini soruyor bize. Basamak değerini değil. Sayı değeri neydi? Gördüğümüz sayıydı. Evet, birçok öğrencim burada C demiş, yanlış söylemiş. Sayı değerini soruyor bize. Lütfen çocuklar dikkat edin az önceki anlattıklarıma. Yunus Emre doğrusunu söyledi şu anda. Birçok öğrencim bu soruya 80 demiş. Neden? Onlar basamağındaki sayının, bakın, sayı değerini soruyor. Sayı değeri deyince gördüğüm sayı, yani ne görüyorum ben burada? 8 görüyorum. O zaman bunun cevabı B şıkkı. Sayı değeri değil de basamak değerini sorsaydı onlar basamağı, evet, 8 80 derdim ama sayı değerini sorduğu için cevap B. Birçok öğrencim burada ters köşe oldu. Yanlış cevap verdi. Tuzağa düştü. Bir sonraki soruda daha dikkatli olun çocuklar. Sorumuz diyor ki 41 doğal sayısının birler basamağındaki rakamın basamak değeri aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar dikkat edin lütfen. Bu sefer bize ne sordu? Basamak değerini sordu. Ama hangisinin? Birler basamağındakinin, yani şunun basamak değerini sordu bize. Bu zaten birler basamağı. Evet, yine bazı öğrencilerim hatalı cevaplar göndermekle birlikte ağırlıklı olarak doğru cevaplar geliyor. Buradan ben konunun ne kadar anlaşıldığını, ne kadar anlaşılmadığını da ben anlamış oluyorum. Evet çocuklar, birler basamağına bakıyorum. Birler basamağındaki sayının basamak değeri, yani birler basamağı olduğu için bir tane bir olacak. O da doğru cevabımız A şıkkı olacak. Çoğunuz tuzağa düşmediniz. Tebrik ederim sizi. Şimdi size bir tane abaküslü soru soracağım sevgili çocuklar. Abaküs soruları karşınıza çok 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 çıkacak. Özellikle yeni nesil sorularda bu abaküs sorularını bize çok soracaklar. Bize şunu soruyor. 3 onluk 2 birlikten oluşan sayıyı gösterin diyor. Ben şöyle de yaklaştırayım size. 3 onluk 2 birlikten oluşan sayı hangisidir çocuklar? Bakalım 3 onluk 2 birlik hangisinde var? Şöyle bir bakalım, cevaplar gelsin sevgili öğrencilerim. Ben de isimlerinizi okuyayım sizin. Yusuf Emir Kadayıfçı, Mehmet Reşat, Ayş, Ali Mert, Yusuf, Aferin, Ahsen, Mete, bakalım Fidan doğru cevabı göndermiş. Çocuklar isminizi okuduysam bir daha bir daha yazmayın ki diğer arkadaşlarınızın da ismini okuyabileyim. Özgür, Fatma Selen, Toprak doğru cevabı göndermiş. Başka Elisa Kamer doğru cevabı göndermiş. Zehra, Fatih Erdoğan, tabii ki de çocuklar ne var burada?
Onlar basamağı 3, yani 32 sayısını arıyoruz biz şu an burada. Az önce okumuştum soruyu. 32 sayısını arıyoruz. Hemen bakıyorum. 30 nerede 30? Heh, burada. Onlar basamağında 3 tane olması lazım. Birler basamağında da 2 tane olması lazım. Doğru cevabımız 32 Adana şıkkı. Evet çocuklar, dersimize sonradan katılanlar da yoklamada beğen butonuna basarak mutlaka burada olduklarını belirtsinler ve sonraki çalışmamız, sonraki sorumuz geldi. Dersimizin son 3 dakikasına girerken siz yine kaliteli bir soruyla karşı karşıyasınız. Onlar basamağındaki rakam birler basamağındaki rakamdan 3 fazla olan. Onlar basamağı birlerden 3 fazla olan doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? Finalde, yani dersin sonunda zor bir soru hazırladım sizler için. Bakalım onu kimler doğru cevabını verecek. Evet çocuklar, onlar basamağı birler basamağından 3 fazla olacakmış. A şıkkına bakıyorum. Onlar basamağı 1, birler basamağı 4. Tam tersi olmuş. Yani birler basamağı onlar basamağından 3 fazla. Bize bunu istemiyor. Burada onlar basamağı 4, birler basamağı 3. Kaç fazla? 1 fazla. Bunu da istemiyor. Ama C şıkkına bakarsanız A şıkkı diyenler tuzağa düştünüz. Biraz daha dikkat. C şıkkında onlar basamağı 5, birler basamağı 2. 5 2'den kaç fazla? 3 fazla. Soru da bana 3 fazlayı soruyordu. Dolayısıyla C diyen dikkatli öğrencilerim, hepinizi kocaman öpüyorum. Ve şimdi doğru verileni soruyor bize. Burada sayıların basamak değerlerine yazmışlar ve doğru verileni soruyor. Çocuklar 4 birler basamağında olduğu için basamak değeri 40 değil 4 olması gerekiyordu. Burada bu yanlış. Aynı şekilde 7'ye bakıyorum. Onlar basamağında olduğu için 9. Bunun 9 değil 90 olması gerekiyordu. 7'nin de 70 değil 7 olması gerekiyordu. Birler basamağında olduğu için az önce bunları anlattım. Peki B'ye bakıyoruz. Birler basamağı 2. Evet doğru. Onlar basamağı 5, yani basamak değeri 50 olacak. Doğru cevap B şıkkı ve son soruya geldik. Evet, hiç azalmayan, sürekli artan bir grafikle dersimize öğrencilerimizin ilgisi müthiş, yoğun bir ilgi var. Dersteki öğrencilerimiz çok başarılı öğrenciler. Basit soruyu çözerken ben annelerinize bir duyuru yapacağım. Sevgili velilerim, az sonra 20.15'te 3. sınıf dersi var. 2. sınıf öğrencilerin 4. sınıf derslerini pazartesi günü takip etmelerini istemiyorum. Ama salı günü 3. sınıf derslerine eğer öğrenci kendine güveniyorsa, hiçbir şekilde zorlama yapmaksızın eğer istiyorsa takip edebilir. Çünkü birçoğunu anlayacak kapasitede bu öğrenciler.
Dolayısıyla biraz sonra yapacağımız 20.15'teki 3. sınıf dersine de isteyen 2. sınıf öğrencilerimiz katılabilir dedik ve şimdi bakıyoruz sevgili çocuklar. 4 onluk 8 birlikten oluşan sayı nedir? 4 onluk 8 birlik. Hemen yazıyorum şuraya. Peki bunun okunuşu nasıldır? 48. Hangi şık o? B şıkkı. 48 cevabını veren öğrencilerimi kutluyorum, alkışlıyorum. Sevgili çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadar. Yarın yine aynı saatte yani 19.30'da sizlerle birlikte YouTube Uzaktan Öğretmenim kanalında buluşmak üzere. Bizlere bir şey yazmak, bir şey söylemek isterseniz Instagram'dan, Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Telegram'dan da bu derslerin linkini paylaşıyorum bulamayanlar için ve materyaller paylaşacağım orada PDF çıktı alabilmeniz için. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.